Evet arkadaşlar, bugün Granny oynuyoruz. Yanımda adamlar da rahatsız ediyor. Bu arada bakalım ne oynuyoruz sence, düşünün. Granny oynuyoruz. Ama zombi. Ama bunu zombi yapmamışlar. Barbie yapmışlar. Niye? Şeyi aldım da ben de bazen bitirdim bir kez. Şimdi velet gitsin diye yaptım onu. Bitirdim. Kimin? Bak aynı harita olsun. Yalnız kostüm modlarında her şey yamuk yumuk bir şeyler var. Yazı bile değişik. Uyan arkadaşlar. Burada kör olabilirsiniz çünkü çok. İlk hemen önce bug'ımızı yapalım. İçinde ben bug yapmayacağım artık. Velet yok. Evet.
Ay. Dur lan.
Olmaz.
Bir dakika. Bir dakika şarkıyı söyleyemiyorum ya.
Burada bir şey çıkmayacak. Plak bile çıkmayacak.
Ah bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde.
Şu adam rahatsız ediyor, git şuradan ya. Adam rahatsız ediyor, bir git şuradan ya.
İşte bir sabah erken masal böyle başlar.
Bu arada kör değilsin. İnternet. Yalnız internet yok. Burada velet olduk şimdi. Yarın gideceğiz. Biraz hızlı çekiş lazım ya. Hadi hadi. Ver şuna bana. Roket aldı. Roketi aldım kendi kendime. Sanırım bug yaptım. Ben yapmamışım. Düş bakalım. Kafama düş. Şimdi çekicile başka bir işim yok. Burada bir şey yok. Oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Bak bu Barbie. Zombi değil. Bağları keselim.
Bekle, kod. Kod burada değil. Olamaz. Olamaz, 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 olamaz. Direnci orada. Kod, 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 kod. Hayır olamaz, kod yok. Niye? Kod yok. Hey. Düşündüm, düşündüm. Sanırım nerede olduğunu alırım. Anladım. Fotoğraf mı? Püh. Bak kesin var ya şunun altında. Tamam geldik. Ama çok yavaş ya. Kaç. Ha. Düşündüğüm gibi. Seni buldum. Evlat. Bakın evlat. Bak. Burada karpuz var. Burada karpuz var gözükmüyor. Buradan da padlock key'e çıkacak. Ve oyunu kolaylıkla bitireceğiz. Tuş ne taşı? Gözükmüyor ki. Safety lazım değil. Kan pembe mi? Barbie olduğu için. Burada bir şey olmaz. Aynen öyle. Çıkalım. Ben niye yolu uzatıyorum ya? Neyse şurada bir şey var mı bakalım. Çünkü kodun yeri değiştiyse. Kimin oynadım buldu. Kodun yeri değişmiş. Abi çok yavaş ya. Şuradan geçsem sanırım iyi olacak. Güzel. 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 Bir K'nin hemen yanına gidelim. Şlaks. Geldik. Yalnız bu oyunu kaç dakikada bitireceğim ben? Ben nereye gidiyorum? Alta gideceğiz. Orada bir şey yok. Padlock key'i arıyoruz. Abi padlock key'i arıyoruz. Padlock key o da altta. Alta gitmem gerek. Shotgun parçası. Gazelin. Ezberledim.
Buradan. Abicik. Açıl bakalım. Oy, araba. İki tane play. Arkadaşlar oyunu bitireceğiz. Granny şu an evde yok. Ben nereye gidiyorum oğlum? Sanırım ben bir bahçeye çıkıp gelirim. Bak. <clears throat> İhtiyacım yok. Granny'nin sonu geldi. Granny evde yok olduğu için dışarıda çıkacak. Evde yok olduğu için dışarıda çıkacak. Geldi. Evet. Evde yok olduğu için dışarıda çıkacak. Hoşça kalın. Burada 7 dakikada bitirmişiz ya. Bay bay.